Toz koparan ayak boyu pehlivan. Deste küçük, deste orta, deste büyük boy pehlivanlarımız çok acele ve giriş kapısında yerlerinizi alınız.
Ey mavi göklerin kızıl ve beyaz süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga dalgalan yüce bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım.
Elif gibi dimdik, Mehmet gibi şahan. Bir Elif, bir Mehmet olmaktır vatan. Dalgalanan bayrağın gölgesinde hiç hayıflanmadan. 275 kiloluk mermiyi kaldıran koca Seyitleri Mehmet olmak. Anafartalarda her biri tek başına tarih yazan. Anadolu ana doğmuşsa eğer Elif'tendir. Bayraklar bayrak olmuş, sancaklar sancak olup düşmemişse eğer o da Mehmet'tendir. 19 Mayıs'ları, 30 Ağustos'ları, 29 Ekim'leri bayram yapan, bayramının adını hürriyet ve zafer koyan, bayramı bayraklaştırarak dalgalandırmaktır. Toprakları vatan kılan.
Deste küçük, deste orta, deste büyük boy pehlivanlarımız çok acele pehlivan giriş kapısında yerlerinizi alınız.
Thomas'ır. Thomas'ır, müziğin sesini alalım. Ölü demeyin onlara sakın. İlahi ferman böyledir bakın. Onlar cennette Allah'a yakın. Samsun, Vezirköprü, Kunduz, Er Meydanı tek ses. Şehitler ölmez. Daha güçlü istiyorum. Şehitler ölmez. Toprağın